Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün 6 Eylül 2022 Salı Ankara At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. Bugün bir sürpriz yapayım dedim. Bugün bir video atayım dedim. Salı günleri bu aralar biraz aksattığımın farkındayım. Ama havalar artık serinliyor. Çok fazla dışarı çıkamayacağım için video çekebilirim diye düşünüyorum. Yani işlerin yoğunluğuna göre de değişebiliyor. Ve bugün böyle bir video atmak istedim. Umarım faydalı olur. Umarım hoşunuza gider. Ankara'da zor bir program var açıkçası. Tek bulmakta zorlanacak bir program. Ben alternatif olarak önereceğim. Siz tek tercihinizi yaparak buna göre bir şablon oluşturabilirsiniz ama zor bir program olduğunu söylemem lazım. Dördüncü koşuyla birlikte saat 15.30'da altılı ganyan başlayacak. 1200 metre çim pistte şartlı 4 dişilere ait Arap atlarının mücadelesi olacak. Zor bir koşuyla başlıyor aslında. Ben sıralama önereceğim tabii ki. İlk şans 1 numaralı Benzenci'nin kalite olarak ben rakiplerinin bir tık önünde olduğunu düşünüyorum. Bir önceki koşusunda güzel bir şekilde bir birincilik almıştı. Apranti indiriminden yararlanmışlar. Bence bu avantajını olabilir. Kalitesiyle rakiplerin bir adım önünde gördüğümü söylemem lazım. İlk ciddi rakibi 6 numaralı Gökçe Hatun. Kaliteli bir isim. Ahmet Çelik'le koşuyor. Çok iyi bir orijine sahip zaten ve son dönem performansları fena değil. Son koşusu biraz beklentinin altında kalsa da ben kalitesiyle bu grubun üstesinden gelebileceğini düşünüyorum. Daha sonra 2 numaralı Çığ Güzeli, o da bir Kaysbert, zaman zaman çok etkili koşuyor. İnişli çıkışlı bir grafiği olan bir isim. Gökhan Kocakaya ile ağır kilosuna rağmen değerlendirilebilecek bir isim. 5 numaralı Güzel Çocuk bir önceki koşusunda buradaki birkaç rakibini geçerken gayet iyi ve başarılı gözüküyordu. Aynı binicisi artık Mehmet Nuri Sunkar'a bayağı bir alışmış gibi gözüküyor. Son koşusunda biraz sert bir grup mu diye acaba düşünüyorum. Yani zaman zaman inişli çıkışlı koşabilen bir isim bu da. O da bu koşuda şanslı olabilir. Daha sonra son olarak 9 numaralı Ceyda Hatun diyeceğim. Kaliteli bir isim. Son iki koşusundaki üçüncülükleri fena değil. Beklentinin biraz altında ama daha önceki performanslarını düşündüğümde çok daha iyi koşular yapan bir isimdi. Bu koşuda bir görmek lazım. Yani kapalı kutu isimlerden bir tanesi ama sürpriz şansı olduğunu düşünüyorum. 1, 6, 2, 5, 9 sıralamasını bu koşuda önereceğim. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı satış bir dişilere ait. 3 yukarı İngilizler 1500 metre kum pistte koşacaklar. Satış koşuları her zaman zor olur. Mümkün mertebe tuttuğunuz atlar varsa da yazabilirsiniz. Ben performans anlamında rakiplerinin bir tık önünde gördüğüm 5 numarada Dulat. Son iki koşusu çok iyiydi. Sonlara çok güçlü gelebilen çok sert bir isim. Kum pisti de seviyor. Başarılı yarışlar var. Üzerine de Mehmet Akyavuz var. İlk şansı 5 numaralı Dulat'a veriyorum. İlk ciddi rakibi 4 numaralı Best of Fatoş. Yani gruba nazaran daha istikrarlı koşan bir isim, zaten son koşusunu kazandı. Rakipler son derece formsuz. O da ikinci sıradan değerlendireceğim bir isim. 9 numaralı Lucky Daisy. İdmanda çok beğendim. Mehmet Salih Çelik idaresinde bu uygun rakipler arasında satış koşusunda şanslı olacaktır. Daha ziyade formda isimlerin başarılı olacağını düşünebiliriz. Yani kalite çok fazla fark etmiyor çünkü sağlıklı atlar daha çok başarılı olabilecek gibi gözüküyor. Bu tarz koşularda öyle.
Ve 9 numaralı Lucky Daisy'nin ben idman görüntüsünü beğendim. Kalitesine de inandığım için 3. sırada 9 numaralı Lucky Daisy. 10 numaralı Prenses Küve idmanda o da gayet sağlıklıydı ve koşuları o kadar kötü değil. Yani 5. ve 7. Ligler almış olmasına rağmen iyi bir isim ve orijinde tam bu pist ve mesafeye uygun bir isim. Bu koşuda bir görmek lazım. Bu tarz mesafelerde iyi koşabilir. İdman görüntüsü de sağlıklı olduğu için bir şans veriyorum. Son olarak da 6 numaralı Gökyüzü. Son iki koşusu bana göre çok, yani diğer rakiplerinin koştuğuna göre çok daha sert gruplar. Ondan önceki iki koşu önceki almış olduğu ikincilik yanlış hatırlamıyorsam. Evet, ikinciliği gayet başarılıydı. Son anda kaybedilmiş bir yarıştı. Ben 6 numaralı Gökyüzü'nün sert gruplarda koşmasından dolayı bu koşuda bir şansı olacağını düşünüyorum. 5, 4, 9, 10, 6 benim bu koşudaki sıralamam. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı kısa vade 8 Türk Veteriner Hekimleri Birliği koşusu 1400 çim pistte Arap atları arasında yapılacak. Yani denk bir grup diyebilirim aslında. Çok kaliteli olup formu son dönemde düşen isimler var. Kaliteli olup kilosu biraz ağırlaşan isimler var. Kilo farkları vesaire, form durumu değişiklikleri bu koşuyu biraz zorlaştırmış durumda. Ben ilk şansı 2 numaralı Yener Sultan'a vereceğim. Grubun en formda, kalite anlamında da iyi isimlerinden bir tanesi. Son koşusunda kazandığı için, bir Kaysberg'de olduğu için ilk şansı 2 numaralı Yener Sultan'a veriyorum. İlk ciddi rakibi 5 numaralı Reisanlı bu tarz mesafelerde özellikle yani 1200 ile 1600 metre çimde, sentetikte bu at çok farklı koşuyor ve özellikle son dönem performans çok ciddi bir çıkış yakaladı. 5 numaralı Reisanlı yani birçok Kaysberg'te de zamanında geçmiş bir isim. Üzerinde de Vedat Abiş var. İhmale gelmeyecek bir isim. 4 numaralı Kervantay çok kaliteli bir isim ama bir türlü o aradan sonra beklenen performansı gösteremedi. Belki bu kez daha etkili koşabilir. Sanki biraz daha mesafeli daha iyi olacaktır ama sıralama dahilinde eklenebilir. Yani kalitesi çok fazla göz ardı edilmeyecek bir isim. O yüzden 3. sırada 4 numaralı Kervantay var. Daha sonra 7 numaralı Dizdar'ın tırnağında ne varsa koşan bir isim. Son iki koşusunda birinci ve ikincilikleri gayet başarılı. Müslüm Çelik'le bir kilo avantajı da var. Ankara çimini de gayet seven bir isim. O yüzden de 4. sıradan kalitesiyle şanslı. Son olarak da 3 numaralı Aypars. Bence son koşusundaki son kum yarışında bayağı bir kazanacak seviyeye geldiğini gösterdi. Aslında çok kaliteli ama bir türlü isteneni veremiyordu ama son koşudaki ikinciliğiyle artık bu koşuda ben o şanssızlığı kırabileceğini düşünüyorum ve değerlendireceğim. 2, 5, 4, 7, 3 sıralamasını bu koşuda değerlendiriyorum. Dördüncü aya geldiğimizde şartlı 3 yaşlı İngilizler 1600 metre çim pistte mücadele edecekler. Ben tek tercihimi, yani biraz zor bir koşu evet ama 4 numarada Matra Gölü'nden yana kullanacağım. Serkan Yıldız idaresinde. Bu isim son iki çim pist yarışında kazandı. Birisi 1200, birisi 1600. Aslında 1200 ve 1400 biraz daha bu at için uygun ama 1600'de de kazandığı düşünülürse son koşusunda da çok iyi görüntüdeydi. İdman görüntüsü çok çok iyi. Rakipleri de nispeten biraz daha formsuz isimler. Kalite anlamında çok aşırı parlayan bir isim olmadığı için ben 4 numaralı Matra Gölü'nün 1200-1600 arasında, özellikle 1200-1400'e çok daha iddialı ama 1600'e yapabileceğini düşünüyorum açıkçası.
O yüzden 4 numaralı Matra Gülü'nü ben bank olarak önereceğim. Tek geçmek istemeyenlere sıralama yapacak olursam 3 numaralı Babyface'i değerlendirebilirsiniz. En ufak hatasını affetmez. 2600 biraz daha uygun olabilir. Sert gruplarda koştu son koşusunda. Daha sonra 5 numaralı Soylu Yağmur. Bu at çok ters bir at. Yani at yazanları mutlaka değerlendirsinler. Özellikle Bursa'da yapmış olduğu müthiş sprint hala aklımda. Takibi bıraktım. Belki gelebilir, belli olmaz. Ama Bursa'dan Ankara'ya gelen atların genelde böyle çok başarılı olmadığını böyle bende bir şey uyandı artık. O yüzden sıralama dahilinde ya da işte rakip arıyorsanız ekleyebileceğiniz bir isim. Son olarak da 7 numaralı End of the Road'u değerlendirebilirsiniz. Bu isim de zaman zaman etkili koşan bir isim. Ama dediğim gibi 4 numaralı Matra Gülü hem form olarak hem Ankara çim pistine aşinalık ve form göstergesi olarak ben 4 numaralı Matra Gülü'nün günün bankosu olarak en mantıklı isim olduğunu düşünüyorum. Farklı tercihler de yapabilirsiniz. Diğer birinci atlarından tek tercih edebilirsiniz. Genelde onlar da başarılı koşuyorlar. Takip edenler biliyor zaten. 5. aya geldiğimizde 1600 metre çim pistte Maiden 3 yaşlı Arap atları mücadele edecekler. Çok zor bir yarış olduğunu düşünüyorum. Aslında baştan bir tek tercihini burada mı yapsam diye düşündüm ama gerçekten biraz sağlık sıkıntısı olduğu düşündüğüm isimler var. Yani son yarışlarında izlediğim kadarıyla böyle şeyler de gördüğüm için bu koşuda tek geçmenin biraz mantıksız olacağını düşünüyorum. Zaten Maiden'a kazanmak istemeyen isimler de oluyor. O yüzden de burası yerine Matragül'ü tek tercih ettim. Burada ilk şansı 6 numaralı Özerdem'e vereceğim. Normalde Evin Evin ve Dünya Kralı arasından bir tek tercih etsem diye böyle genel bir kağıt üzerine baktığımda öyle gibi gözüküyor ama 6 numaralı Özerdem son koşusu şartlı bir yarışta ve son içerilerden en dışarılara çıkıp oradan çok sert geldi. İstanbul'a koşmuş ve başarılı bir isim. Orijinal olarak baktığımda Kısrak Baba Özgünan. Üzerine Vedat Abiş var. İdmanda sağlıklı ve son koşusundaki sonlarda gelişi müthişti. 6 numaralı Özerdem'e ilk şansı vermeyi düşünüyorum. En ciddi rakibi, ilk ciddi rakibi 10 numaralı Evin Evin. Son koşusundaki ikinciliği gayet başarılı. Ondan önce de üçüncü. İstikrarlı koşuyor. Fiziksel anlamda da benim beklentilerimi karşılıyor. Yani iyi bir eşkale sahip. Işman Çizik idaresinde ikinci sıradan şanslı, son koşusunda artık iyice kazanacak seviyeye geldi. 1 numaralı Boğaz Çocuğu sonlarda son koşusunda müthiş gelmesine rağmen içerideki atın dışarıya çıkması bayağı bir oraları dağıttı ama çok kuvvetli geliyordu. Bir şansı olacaktır. Ahmet Çelik bu kez daha iyi binecektir diye düşünüyorum. Ankara tam hani alışma sürecinde geçirmiş olabilir. Ben 1 numaralı Boğaz Çocuğu'nun Ahmet Çelik idaresinde daha şanslı olacağını düşünüyorum. 2 numaralı Dünya Kralı da aslında bu atla ilgili benim bir sağlık sıkıntısı olduğu düşüncesi var bende. Çünkü son koşusunda da viraja ters ayakla girdi. Daha önceden de tek önermiştim, kazanmamıştı. Son koşusunda viraja ters ayakla girdi. Hani idmanda da sanki bu sıkıntıları var gibi gözüküyor ama hani son koşusuna baktığımda 3. kalmış bir isim. Start çıkışından sonra da böyle bir darbeler vesaire aldı. O yüzden bir görmek istiyorum. Yani 2 numara Dünya Kralı'nı bu koşuda bir takip etmek istiyorum. Eğer bu koşuda da kötü koşarsa, beklentimi karşılamazsa takibi bırakabilirim.
4 isimde ben buraya geçmeye çalışacağım. Yer olanlar kimleri ekleyebilirler? Elif Nurgül olabilir ama o da viraja ters ayakla girmişti. Hem de bir dişi at olduğu için ben şablon olarak şans vermedim ama ekleyebilirsiniz. Soysalan idmanda çok iyi görünüyordu. Gökkara kapalı kutu bir türlü bekleneni veremedi vesaire. Bu şekilde daha ekleyebilirsiniz. Yani tuttuğunuz atlar varsa mutlaka ekleyin. Ben bu koşuda 6, 10, 1, 2 sıralamasıyla geçmeye çalışacağım. Son koşu 1600 metre çim pistte 14 handikap. 4 yaşlı Arap atlarının kalabalık bir mücadelesi olacak. Tabi kalabalık bir koşu olduğu için sürpriz her zaman açıktır. Yani trafik sorunu da olabilir. Kulvar start çıkışları vesaire. 1600 metrede zor bir mesafe bana göre. Bu koşuda ben ilk şansı <clears throat> 4 numaralı Kayaların Fatih'ine vereceğim. Son koşudaki 6.lığını beğendim. Rakiplerinin dibinde. Üzerinde de Vedat Abiş var. Ben idmanda da çok beğendim. O yüzden ilk şansı 4 numaralı Kayaların Fatih'ine vereceğim. İlk ciddi rakibi 7 numaralı Başkasap. Müslüm Çelik idaresinde iki koşu önce aynı mesafede ciddi bir fark yaparak kazandı. Gayet başarılı bir performans gösterdi. Son koşudaki dördüncülüğü hiç fena değil. Yani bu pist ve mesafede iyi koşan bir isim. Baba Mevlüt'ün de bir doğru temsilcisi olduğu için o tabii ki bu gelecek vaat ettiğini gösteriyor. O yüzden de ikinci sırada 7 numaralı Başkasap var. 5 numaralı Ufuk Baba bu mesafede kazanmış bir isim. Bu pist ve mesafede kazanmış bir isim. Berksoy'un kır bir tayı olduğu için de tabii Baba Mevlüt için söylediklerim aynı şekilde geçerli. Son koşudaki ikinciliği de gayet başarılı. Bursa'da yapılmış bir yarış. Bursa'dan gelen atları biraz bir tık sanki Ankara'da düşük görsem de İstanbul'da 1600'de kazanmıştı. O yüzden bir takip etmek lazım. Rakipler son derece uygun ve kalabalık bir yarış. Bu mesafeyi sevdiği için 3. sırada şanslı. Son olarak da 14 numaralı Asil Lider diyeceğim. Son atı kimi yazma konusunu, kimi yazsam konusunda bayağı bir düşündüm. Asil Lider'de karar kıldım çünkü idmanda çok beğendim atı. Bir önceki koşudaki üçüncülüğü de fena değil. Son koşusu biraz zorlandı ama boş bir kilosu var. İdmanda çok çok iyi gördüm. Yani farklı gördüm. Bu kez daha iyi koşacağını düşünüyorum. O yüzden de son sıradan ona şans verdim. Yer olanlar, at eklemek isteyenler Bay Becerik iç pistte çalışıyor. O yüzden bir sağlık sıkıntısı olduğunu düşünüyorum. Yani kesinlikle bu grubun atı değil. Hem ağır kilosu hem de sağlık sıkıntısı olduğunu düşündüm, tahmin ettiğim için şans vermedim. Temelkan starttan çıkmıyor. Çıkar mı çıkmaz mı? Çıkarsa etkili olabilir. İdmanın en iyi atlarından bir tanesiydi. Oğlum Bülent yazabilirsiniz. Yani çok ters bir isim. İdmanda çok iyiydi. İlk kez çimde koşacağı için şans vermedim. Yer sıkıntısından dolayı da. Ama ilk eklenebilecek isimlerden biri oğlum Bülent. Onu söyleyeyim. Bir de 9 numaralı Sufle değerlendirebilirsiniz. Bu isim de çimde istikrarlı koşuyor. Yer olanlar ekleyebilirler. Daha aşağılardan da Azat vardı yanlış hatırlamıyorsam ama ya dediğim gibi burada yazdıkça yazarsanız ben o yüzden de 4, 7, 5, 14 sıralamasıyla şablon olarak değerlendireceğim. Siz de tuttuğunuz atlar varsa hani mesela atıyorum oğlum Bülent'i yazmak isteyip de Yani benden duymayı bekliyorsanız yazılabilecek bir isim yani kesinlikle. Bu tarz diğer atları bu şekilde söylüyorum. Normalde şablon olarak şans veremiyorum ama yani oğlum Bülent Vasili lider arasında çok kaldığımı söylemeliyim. O yüzden de siz şablon kurarken buna göre değerlendirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki program ne zaman gelir bilmiyorum. Onun haberini veririm belki. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.